Evet, hepinize selam arkadaşlar. Ee, bugün size günlerimin nasıl geçtiğini anlatacağım. Ee, siz biliyorsunuzdur, benim kardeşim var. İşte benim günlerim nasıl geçiyor. Hemen anlatmaya başlayayım. Şimdi ee, ben işte her zamanki gibi e, sabah uyanıp okuluma gidiyorum. Tamam mı? Sonra da e, işte aa, bu arada anlatmadan önce şunu söyleyeyim. E, şu an izleyenlerin çocuğu varsa veya siz izliyorsanız e, yani yeni okula başlamanız hayırlı uğurlu olsun diyeyim. İşte ben uyanıyorum. Sonra kahvaltımı yapıyorum. Hemencecik okula gidiyorum. Sonra eve geliyorum. Bir kardeşimi görüyorum. İşte bir bakıyorum. Kardeşim. Aa! Aa! Şu an bağırıyor diyorsunuz işte hep böyle. Bak vuruyor kapıya, hey. Hey! Tamam mı? İşte öyle. Sonra hmm, ben geliyorum. O bana bağırış çağırış çağırıyor. Sonra ben biraz keyif yapıyorum diyorum. Hafif şöyle dinleniyorum. Aa! Aa! Bir de hep ağlıyor. Annem de biz de üzülüyoruz. Ve çok fazla zorlanıyoruz. Yani bizim hayatımız böyle zorluklar geçiyor. Ee, şöyle bir şey var. Artık ben ödev yaparken buraya abi, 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 a, e, e diye bağırıyor bazen. Ben de yapamıyorum. Ama şimdi bizim okulumuzda etüt diye bir şey var. Birinci sınıfta da vardı. Etütte yapıyoruz bütün ödevlerimizi. Ben geliyorum, bunu yapıyorum. Bakın. Bunu yapıyorum. Sonra işte biraz tabletime bakıyorum. Gene rahat yok. Ama işte onlar, o da bebek. Hatta bazen bana şöyle yapıyor. Alıyor elimi, çekiyor beni, gel. Gel yapıyor. Yani işte onlar da bebek değil. Ne diyeyim. Mesela bazen beni zorluyor, diyor ki Aç. Neyi açayım diyorum? Şakı. Şakı. Yani şarkı demek istiyor. Bazen ben şakı diyor, şarkı diyorum. Şakı aç diyor. Yani işte onlar da bebek. Size şimdi değişik bir ses yapayım mı? Bir saniye, bir ses çıkacak. İki kere hatta. Bekleyin. Birden sıfıra. Birden sıfıra. Ses geliyor mu? İzleyiciler ses geliyor mu? Tamam. İki dört plakalı hırsız. İşte öyle. Bu benim işte şeyim. Bir saniye. Oh, tamam. Yani etüt aslında bana, bu arada nerede kalmıştık? İşte etüt falan anlatıyordum. Etüt bana iyi geldi. Yani bildiğin alıyorum kitabımı gördüğünüz gibi. Açıyorum. Alıyorum. Yazıyorum. Kapatıyorum. Sonra evime götürüyorum. Annem kontrol ediyor. Yanlış varsa ben onları yapıyorum. Az önce de gösterdim zaten. Alıyorum. Yapıyorum. Benim hayatım zor. Zor. Bu arada yorumlara sporcu ve kendini çok iyi dallarda hissedenler yorumlara yazsın. Merak ettim. Mesela ben hangi dallarda, spor dallarındayım? Yüzme. Yüzme. Ve e, sonra <laughs> sonra duyuyorsunuz değil mi? Sonra yüzme, eh, futbol. Futboldayım. Ve bir şey daha diyeyim mi? Ee, ben şu an kardeşimi neden almıyorum söyleyeyim. Ee, ben aslında şu an çektiğim videoda kardeşimle beraber oyun oynayıp şarkı çekecektim. Ama maalesef kardeşim yaramazlıklara bana yaptı bir şey. Ben de ona kapattım. Onu almıyorum. Şu an o görsün bakalım ne oluyormuş. Yani artık biz de fazla zorlanıyoruz diyeyim.
Bu arada kimler hangi spor dallarında ise yazsın. Mesela ben söylediğim gibi yüzme ve futbolda çok iyiyim. Ve koşma diyeyim. Yani mesela yerden yüksek oynarken kimse beni eveleyemiyor desem pek yalan olmaz. Biraz zorlanıyorum. Sonra işte okulda ödevlerimi yapıyorum. İşte eğleniyorum falan. Öyle şeyler yapıyorum. Sizler de gününüz nasıl geçtiğini bana yorumlara paylaşabilirsiniz diyorum. Umarım da paylaşırsınız. Bekliyorum. Ee, ben kitap okumayı orta seviyorum diyeyim. Sonra ödev yapmayı bayılırım. En çok da şey dersini severim. İngilizce, bizde İngilizce var da. İngilizce, Türkçe, mat pardon İngilizce matematik. Matematikte toplama işlemleri falan oluyor. Çarpma, eksiltme falan problem. İki onluk, üç birlik. Öyle şeyler oluyor. Aa, bu arada ben onluk birlik dedim. Size ben bir tane soru sorayım. Size cevaplarını yazın. İki basamaklı. Ay pardon, yanlış söyledim. Bir iki basamaklı sayı. Mesela bir tane iki basamaklı yirmi dört. Mesela şöyle örnek verin. Mesela yirmi dörde yorumlara şöyle yazın. yirmi dört on iki onlar basamağı atıyorum. dört birler basamağı. Şimdi ben size bir tane sayı soracağım. Siz de onu bana yazın yorumlara. Bir tane soru sorayım, hadi bakayım. doksan yedi. Hadi o zaman siz yazarsınız. Bekliyorum. Bekliyorum. Bir videomda size hmm, birkaç soru soracağım. Yani böyle. Ya da sormayabilirim. Aklımdan çıkabilir. Şimdi öyle. Benim hayatım öyle geçiyor. Biraz zor. O zaman hepinize görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi asla reddetmiyoruz. Okay? Okay.